Osmanlı'dan günümüze kadar uzanan ve geleneksel damak tadına hitap eden salep, vücut sıcaklığını, direnci, kuvveti artırması ve hastalıklara şifa alma özelliğiyle kış aylarının vazgeçilmezi. Kalsiyum, fosfor, demir, potasyum, magnezyum gibi minerallerle A, B bir, B iki, B üç, B altı ve C vitaminleri açısından zengin bir içecek olan salep, aynı zamanda ısıtıcı özelliğiyle kış aylarında üşümeyi önlemeye yardımcı oluyor. İzzetpaşa Mahallesi'nde on beş yıldır çay ocağı işletmeciliği yapan Abdullah Doğrusözlü, salebe kış aylarında ilginin arttığını söyledi.
Kış aylarının vazgeçilmez içeceklerinden biri olan sahlep bir yandan vücut sıcaklığını dengelerken bir yandan da direnci ve kuvveti arttırıyor.
Salep'in yapımı şu şekil, yani sütümüz köyden geliyor. Köyden geldikten sonra süzüyoruz. Ocağın üstüne koyuyoruz, kaynatmasını bekliyoruz. O arada da e, saleple şekeri gramajını alıyoruz. Gramajı, salepin gramajı otuz gram. beş kilo sütten, beş kilo sütten otuz gram salep, dört yüz seksen gram da şeker karıştırıyoruz. Sütü kaynattıktan sonra saleple o şekeri bir sütün içinde karıştırıyoruz. Salep haline geliyor. Boğazı yumuşatması, soğuk havada ısınması. Salepimiz de yani kışın müşteriler de çok tercih ediyorlar. Salepimiz de gidiyor. Müşteriler de tercihler de çok.